Leştirmek, Yılmaz Vural takla atıyor, Yılmaz Vural şu magazinleştirmek. Ya Yılmaz Vural olmasa ne yapacak Türkiye ya? Renk diyorsun orada yazın futbolun rengi. Hadi ol bakalım futbolun rengi kolay mı?
Evet, rengi.
altmış yaşındayım ben. yirmi sekiz senemi vermişim ben bu renkli adam olmak için. Buna bir saygınız olsun ya. Bu kadar. Gel benim Fatih Hocam Elazığ ligde bırak. Allah aşkına ya. Abicim sen zaten bir sarayın sahibisin, Galatasaray ya. Bırak Milli Saray'da başkasına kalsın abi ya. Bütün saraylar senin olmaz yani. Olmaz yani. Yani ben Fatih Hocam'ın da bu seçimde ilk televizyon konuşmasını duydun mu ne dedi?
Evet.
Ya biraz dedi hani şey olmadı seçim belki gelmemiz buraya ama dedi. Ya kendisi de rahatsız oluyor adam. Belki de kıramadı başbakanımızı. Belki de başka özel ilişkiler var.
Ama ya adam onun günahı ne?
Yani onun günahı ne? Getirme o zaman. Ama bir de şimdi onun duruşu, onun delikanlılığındaki bir adam da şunu diyebilirdi. Ya kusura bakmayın. Burada bir sürü benim arka, arkadaşlarım var. Mustafa Denizli var. Ee, Şenol Güneş var.
Belki de yabancı getireceklerdi ama.
Şu var, bu var. Abi milli takıma yabancı getirdiğinde hangisi başarılı olmuş ya?
Yaparlar.